Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz on altı Haziran Pazartesi günü. Bu videomuzda sizlerle beraber bist yüzün teknik analizini yapacağım ve bu hafta bile değerlenebileceğini düşündüğüm üç adet hisse senedi mevcut. Bu üç hissenin de yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgiyi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, katıla üye olarak da günlük ve haftalık fırsat hisselerine erişim sağlayabilirsiniz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. bist yüz endeksine baktığımızda dokuz bin dört yüz dokuzda yüzde bir virgül sıfır dört yükselişle seyrine devam etmekte ve borsanın kapanmasına yaklaşık sekiz dakika kaldı. Ve zaten daha bir önceki videoda, öğlen çektiğim videoda dokuz bin iki yüz altmış yedi desteğin üzerinde kalırsa dokuz bin dört yüz seksen sekiz direnç noktasına yükselebilir demiştim. Nitekim o bölgeye çok yaklaştı. dokuz bin dört yüz seksen sekizin üzerinde kapanış yapması halinde ise dokuz bin yedi yüz seksen direnç noktasına yükselebilir. Değerli arkadaşlarım, destek noktamız ise dokuz bin iki yüz altmış yedi olarak karşımıza çıkmakta. Buna ek olarak zaten savaş olduğu için, yani İran-İsrail savaşı devam ettiği için ve eğer ki bu savaşın sıcaklığı dinmezse de elbette ki borsa pek de destek direnci ben dinleyeceğini düşünmüyorum. Ama bu savaşın birazcık daha gerilemesi, işte sıcaklığının birazcık daha azalması elbette ki borsayı pozitif yönde etkileyecektir. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Buna ek olarak zaten sert düşüşten ötürü bir gap boşluğu vardı. Halen de bu gap boşluğu alınamadı. Yani genel olarak birçoğu alındı gap boşluğunun, fakat bir kısım halen daha bulunmakta. Dolayısıyla bu gap boşluğunu ben alabileceğini düşünmekteyim. Genel olarak bist yüz endeksi için de söyleyebileceklerim bu kadar. Evet değerli arkadaşlarım, zaten öğlen baktığımızda bu bist yüzün ısı haritası birazcık bir hacimsiz bir şekildeydi. Endeks birazcık toparlayınca tabii ki de hisselerinde yükseldiğini görebilmekteyiz. Finans bölümüne baktığımızda yüzde birden fazla yükselmiş. İşbank yüzde ikiye yakın yükselmiş. Akbank yüzde bire yakın. Yapı Kredi yüzde ikiden fazla. Sabancı Holding iki buçuğa yakın. Vakıfbank yüzde bire yakın. Halkbank yüzde bire yakın. E K G O, Türkiye Sigorta yükselmiş. Aselsan yüzde ikiye yakın gerilemiş. Türk Hava Yolları pozitif. Pegasus nötr. T A V Havalimanı ve Çelebi Havalimanı nötr. Ereğli'ye baktığımızda gayet güzel bir şekilde yükselmiş. yüzde beşe yakın yükselmiş. Oyak Çimento'ya baktığımızda yüzde bire yakın yükselmiş. Koza Altın negatif, Borusan nötr, Çimsa hafif pozitif olarak karşımıza çıkmakta. Koç Holding de gayet güzel yükselmiş. yüzde ikiye yakın bir yükseliş durumu söz konusu. Tüpraş'a baktığımızda nötr, Froto'ya baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın yükselmiş. Şişecam, Arçelik, Otokar pozitif, Tofaş nötr olarak karşımıza çıkmakta. Bimaş pozitif, Migros, Doğan Holding nötr olarak karşımıza çıkmakta. Doğuş Otomotiv'e baktığımızda negatif olarak karşımıza çıkmakta. Enka'ya baktığımızda yüzde bire yakın artmış. Turkcell, Türk Telekom pozitif, Türk Telekom yüzde üç buçuğa yakın artmış. Gayet güzel arttığını da söyleyebilirim. Enerjisi hafif pozitif denebilir. Aksen'e baktığımızda negatif olarak karşımıza çıkmakta. Coca-Cola'ya baktığımızda nötr olarak karşımıza çıkmakta. Sasa Polyester'e baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın bir yükseliş yapmış. Gübre fabrikaları pozitif.
Astor, Türk Traktör nötr olarak karşımıza çıkmakta. Yani genel olarak ısı haritalarına baktığımızda, BIST yüzün ısı haritasına baktığımızda hisselerin bu şekilde olduğunu görebilmekteyiz. Ve özellikle Ereğli olsun, Türk Telekom olsun, Koç Holding olsun bunlar çok güzel bir şekilde yükselmişler bugün. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Evet değerli arkadaşlarım, birinci ve potansiyel olarak düşündüğüm hisse A V D yazılım. Şimdi değerli arkadaşlarım bu hisseye baktığımızda yirmi altı yirmi dörtte yüzde sıfır virgül yetmiş yedilik artış ile pozitif olarak seyrine devam etmekte. Değerli arkadaşlarım yirmi beş doksan ikiden YouTube kanalımızın model portföyü bulunmakta ve bu model portföyü bugün yirmi beş doksan ikinin eklemesini yaptım. Buna ek olarak zaten borsanın kapanmasına üç dakika kaldı. Bu seviyelerde kapatması halinde direnci destek haline getirmiş olacak ve destek haline getirmesi halinde ise yirmi yedi yetmiş dört direnç noktasına kadar yükseliş gözlemlenebilir. yirmi yedi yetmiş dörtün üzerinde ise yirmi sekiz kırk dört direnç noktası karşımıza çıkmakta. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. yirmi altı on üzerinde kapanış yapması halinde destek üstü kapanış bizlerin karşısına çıkmış oluyor. Bunu yine belirtmek istiyorum. Zaten Telegram'da duyurusunu yaptım. Platform ve A V D yazılım hissesinde bugün ekleme yapıldı. Daha önceki zamanlarda yine platform ve Vice Sigorta hissesi üzerinden de ekleme yapılmıştı. Tabii ki portföy sanal portföy. Ama duyuruları ben Telegram'da paylaşmaktayım. Dolayısıyla Telegram'a da gelebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu hizmeti sunmaktayım. A V D yazılım hissesine baktığımızda da benim hedefim yirmi sekiz kırk dört olarak karşımıza çıkmakta ve bu noktadan işleme girmemiz halinde belirlediğim hedef noktasına gitmesi halinde ise yüzde sekiz sekiz buçuk civarlarında yükseliş elde edilebilir. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. İkinci hissemiz ise platform olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi değerli dostlarım platform hissesine baktığımızda hisse birazcık daha geri çekilirse ters çekiş mum formasyonuna benzer bir mum formasyonu oluşturabileceğini de yine söyleyebilirim. Değerli arkadaşlarım yirmi üç on ikinin üzerinde kapanışlar mevcut. iki adet kapanış yapmış. Yani şu anda borsanın kapanmasına iki dakika var. Muhtemelen de bu şekilde kapanış olacağını ben düşünmekteyim. yirmi beş elli iki direnç noktasında yükseliş gözlemlenebilir. yirmi beş elli ikinin üzerinde ise yirmi yedi otuz direnç noktası bulunmakta. Değerli arkadaşlarım bu hisse içinde yirmi yedi otuz hedef fiyatım bulunmakta, yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ve şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse de bu noktadan direnç noktasına yükselmesi halinde yüzde on üç civarlarında yükseliş elde edilebilir ve bu yükseliş kısa vadede gelebilir. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Platform hissesi olsun, A V D yazılımı olsun bunların hızlı bir şekilde yükselebileceğini düşünmekteyim ve buna ek olarak zaten hedef fiyatlarını çok abartarak vermedim. Bir iki direnç sonrasını veya bir direnç sonrasını burada hedef noktası olarak belirtmiş durumdayım. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Telegram kanalımızda zaten mesajım da bulunmakta. yirmi üç seksen ikiden de bu hisseyi bugün model portföye eklemiş bulunmaktayım. Ve yirmi dört otuzda da şu anda kapanışını yaptı diyebilirim. Saat zaten şu anda altı. Evet, üçüncü ve son hissemiz ise Rice Sigorta. Bugün bunda henüz bir ekleme yapmadım. Çünkü önceden zaten bulunan bir Rice Sigorta kısmı vardı yüzde yirmilik. Dolayısıyla şöyle baktığımızda iki yüz yirmi bir buçuğun üzerinde kapanış yapmış zaten. Bu da ikinci kapanış olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla iki yüz otuz bir kırk direncine yükselebilir. iki yüz otuz bir kırkın üzerinde kapanış yapması halinde iki yüz kırk on direnç noktasına yükselebilir. Zaten iki iki yüz yirmi bir buçuk önemli bir destek noktası olarak karşımıza çıkmakta. Bunu da belirtmek istiyorum zaten. Şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse bu noktalardan e, iki yüz kırklara gitmesi halinde yüzde beş buçuk altı civarında yükseliş elde edilebilir ki benim buna vereceğim hedef iki yüz elli yetmiş beş olarak karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla yüzde on buçuk civarlarında yükseliş elde edilebilir. Tabii şu anda model portföye eklemeyi düşünüyor muyum? Zaten hala hazırda olduğu için eklemeyi pek düşünmüyorum. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Zaten düşüşten kaynaklı bir gap boşluğu bırakmış. Bu gap boşluğunu ben alabileceğini açıkçası düşünmekteyim. Ve kısa vade olarak da iki yüz elli yetmiş beşleri ben görebileceğini düşünmekteyim. Zaten kıymetli arkadaşlarım, Telegram kanalımızda A V D yazılım yirmi beş doksan iki maliyetle model portföy yüzde yirmilik kısım ile ekleme yapıldı şeklinde burada bir mesajım bulunmakta. Platform Turizm yirmi üç seksen iki model portföy yüzde onluk kısım ile ekleme yapıldı şeklinde mesajım bulunmakta. Dolayısıyla duyuruları da önemli gelişmeleri Telegram'da sizlere bildirmekteyim. Çünkü biliyorsunuz ki benim bunu sizlere aktarabilmem için ya video yapmam lazım ya da Telegram'da hızlı bir şekilde aktarmam lazım. Dolayısıyla Telegram'da bu amaçla ve borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizleri için de kullanmaktayım. Buna ek olarak zaten analiz yaptığımız hisselerin sonuçlarını, işte yükseldi mi düştü mü, ne oldu, bilebildik mi, tutturabildik mi, bunları da yine zaten sabitlenen mesajlarda ben paylaşmaktayım. Evet değerli arkadaşlar, Express Portu ikinci dönem şeklinde de burada başlığı ekledim. Ray Sigorta zaten bulunmaktaydı önceden, yüzde yirmilik kısım e, iki yüz elli üç maliyetle durmaktaydı. E, hedefte üç yüz elli olarak beklemekte. Bu birazcık daha orta vadeye kaçtığını söyleyebilirim Ray Sigorta'nın. Ama iki yüz ellilerden çıkmak isterseniz de tabii ki kısa vadeli değerlendirilebilir. Platform hissesine baktığımızda yüzde kırklık bir toplam portföy alanını kaplamakta ve hedef yirmi yedi otuz olarak karşımıza çıkmakta. Birinci ekleme yirmi beş altmış, ikinci ekleme yirmi üç kırk dört, üçüncü ekleme yirmi üç seksen iki olarak karşımıza çıkmakta. İlkinde yüzde on, ikincisinde yüzde yirmi, üçüncüsünde yüzde on ekleme yapmışız. Üçüncü hissemiz ise A V D yazılım yüzde yirmilik bir portföy dağılımına sahip. Hedefi yirmi sekiz kırk dört. Birinci ekleme ise yirmi beş doksan ikide yüzde yirmilik kısım ile yapılmış. yüzde yirmilik kısımda olası fırsat değerlendirme için bulunmakta değerli dostlarım. Dolayısıyla portföy sanal bir portföydür, gerçek bir portföy değil. Hedef fiyatları tamamen kendimin belirlemiş olduğu bir hedef fiyattır. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Asla ve asla yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da yine ifade etmekte fayda var. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca katıla da üye olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.